Arkadaşlar bu videomuzun çekilişi de ekranda görmüş olduğunuz Deagle Bronze Deco skinimiz olacak. Çekilişe katılmak için videoyu beğenip kanala abone olup yoruma güzel bir yorum bırakmanız gerekiyor. O zaman hadi videoya geçelim.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Aslan, yeni bir Casehug videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün 425 dolarlık güzel bir bakiyem var ve sizlerle güzel bir şekilde katlamaya çalışacağım. Ama onun öncesinde sizler de Casehug'a bakiye yüklemek istiyorsanız eğer sağ üst taraftaki depozit bölümüne geliyorsunuz. Buradaki promosyon kodu bölümüne Aslan yazdıktan sonra ipliğe tıklarsanız eğer %20 bonus kazanıyorsunuz. Yani bu ne demek oluyor? 10 dolar yüklerseniz 12 dolar, 100 dolar yüklerseniz 120 dolar ve 1000 dolar yüklerseniz de 1200 dolar bakiyeniz oluyor. Yani daha fazla kasa açıp daha fazla katlama ihtimaline sahip oluyorsunuz. Ayrıca bedavadan da 1 dolar welcome bonusu, yani hoş geldin bonusu da alabiliyorsunuz. O yüzden sizler de Casehug'da Aslan kodumu kullanmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar Casehug'da görmüş olduğunuz gibi totalde 25 tane item çekilişim var. Aslan kodumu kullanarak 2 dolardan 300 dolara kadar depozit yaptığınızda buradaki görmüş olduğunuz bütün item çekilişlerime katılabiliyorsunuz. Aslan kodumu ne kadar çok kullanarak bakiye yüklerseniz de buradaki çekilişleri kazanma oranınız o kadar artıyor. O yüzden sizler de Casehug'a bakiye yüklemenizde Aslan kodumu kullanmayı unutmayın diyorum ve yeni event kasalarımız var. Event kasalarımızda Joker modda Case Battle yaparak videomuza başlamak istiyorum. Geliyorum Spider Shot kasasından açarak başlayacağım. 4 tane koyamıyorum, 3 tane koyacağım. Geliyorum bu kasa savaşını 4 kişi Borrow mod ve normal modda başlatıyorum. Bugün buradan güzel bir item alabileceğimi hissediyorum. Bakalım öyle olacak mı? Karşımıza da rastgele botları gönderdim ve kasa savaşını başlatıyorum derken ilk kasadan Talon Ruby çıkartarak başladım. Çok güzel. İkinci kasadan Bayonet Safir geldi. Son kasaya geliyoruz. Haydi son kasadan da güzel bir şey gelsin. Gelmedi ama kasa savaşını kazandık. Çok güzel, 355 dolar verdik. 1500 dolar katladık. Her şeyi satıyorum. Case Battle'a geri geliyorum. Ya bu kasayı beğeniyorum açıkçası. Bu kasayla devam edeceğim. Geliyorum tekrardan aynı kasadan koymak istiyorum. Bu sefer daha fazla koyabileceğiz. Bu bizim için daha güzel. Daha iyi katlayabiliriz. 13 adet koyuyorum. Geliyorum bu kasa savaşında 4 kişi Borrow mod ve normal modda başlatıyorum. Karşıma da direkt rastgele botları gönderdim ve kasa savaşını bu şekilde başlatıyorum. Haydi bakalım ilk kasayla başladık. İlk kasadan Nomad Knife Ruby geldi. 5000 dolarmış bu da, hiç kötü değil. İkinci kasadayız. İkinci kasadan Skeleton Marble Fade geldi. Güzel. 1000 dolarmış bu arada. Fiyatı bir tık düşmüş ama olsun. Buradan bir tane M9 Bayonet Tiger Tooth geliyor. Şu an öne geçtik. Çok güzel. Dördüncü kasayı hepimiz boş geçiyoruz. Beşinci kasaya geldik. Umarım beşinci kasayı boş geçmeyiz. Çok güzel. Buradan da bir tane Skeleton Marble Fade aldık. Yani şu an baktığımızda çok başa baş gidiyoruz. Şu anda öne geçmemiz için güzel bir item çıkartmamız lazım. Şöyle bir Talon Ruby çıkartırsam çok iyi olur. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Bu arada çok da kötü değiliz ama işte gördüğünüz gibi tek bir itemle şu an bula bizi geçti. Ben bunun olmasını istemiyordum. M9 Bayonet Tiger Tooth çektik. Tekrardan öne geçiyoruz. Ama hala aramızda çok bir fark yok. O yüzden aramızı böyle sağlam almamız için bir tane epik bir item çıkartmamız lazım. Onu da çıkartamıyoruz. Şu an Fine mi öne geçti? Geçemedi. Hala aramızda 1000 dolar fark var. Buradan bir tane Bayonet Safir çektik. Çok güzel. Son kasaya güzel geldik ama bakalım son kasadan geçebilecek miyiz? Geçtik. Buradan bir tane daha 5000 dolarlık Nomad Knife Ruby geldi. Envanterimize koyuyorum onu. Gerisini de satacağım.
Case Battle yapmaya devam edeceğim. Nomad Knife bu gerçekten güzel oldu. Case Battle bölümüne geri geliyorum. 767 dolarım var. Geleceğim bununla da Joker modda en sevdiğimiz kasalardan birisi olan Aslan kasasından açacağım. Kendi kasamı da bayağıdır açmıyordum. 10 tane koyuyorum. Geliyorum 4 kişi Sheer modda deneyeceğim ya kendi kasamı. Bakalım Sheer modda aslan kasası katlatıyor mu? Karşımıza da rastgele botları gönderiyorum ve kasa savaşını bu şekilde başlatıyorum. Joker modda aslan kasası Sheer modda bence güzel katlatır ya da verdiğimizi verir diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak? İlk kasadan kimse boş geçmedi. İkinci kasadan Fine boş geçti bir tane. Olabilir olabilir, yapacak bir şey yok diyorum. Yani şu an boş geçmediğimiz senaryoda buradan çok güzel bir katlama yapabileceğimizi düşünüyorum. Bak Fine bir daha boş geçti. Sadece Fine buradan boş geçiyor. 5. kasaya geldik. Buradan Isamu boş geçti. Ben de Huntsman Marble Fade çektim. Gayet güzel ilerliyoruz. 6. kasadayız. 6. kasadan da yani güzel. Bu arada normal modda mı açsaydık kasa savaşını ya? Çok güzel item çekiyorum. Neyse bakalım. Sheer modda nasıl katlatıyor aslan kasası merak ettim. O yüzden bu kasa savaşını Sheer modda yapmak istedim. Geliyoruz 9. kasaya. 9. kasadan bir tane daha Huntsman geldi. Yani şu anda gerçekten çok güzel gidiyoruz aslan kasasından. Bakıyorum kazanamıyormuşuz normal modda olsa da. Yani 239 dolar geldi. Bir şey diyeyim mi? Bence mantıklı ya arkadaşlar. Hiç mantıksız gibi durmuyor. Yani 260 dolarınız var. Çekilişe falan katıldınız. Gelip Sheer modda aslan kasası Joker modda açabilirsiniz. Verdiğiniz bakiyeyi alıp gidersiniz. Yani bunu da satıyorum. Case Battle'a geri geleceğim. Şöyle güzel bir kasa savaşı yapmak istiyorum. O zaman gelelim Joker modda bir de Trick Me kasasından deneyelim ya. Bakalım Trick Me kasası nasıl katlatacak. Ama tabii ki 10 tane açamıyoruz. Şöyle bakıyorum. 5 tane açabiliyor muyuz? Açabiliyoruz. Geleceğim bu kasa savaşını 4 kişi Borrow mod ve normal modda başlatacağım. Karşıma da rastgele botları gönderiyorum ve kasa savaşını bu şekilde başlatıyorum. Haydi bakalım ilk kasayla başladık. İlk kasadan Jorgo'ya bir tane Bayonet Emerald geldi. Şu anda Jorgo önde başladı. İkinci kasadan da bize Bayonet Emerald geldi. Ama şu an hala en önde Jorgo var. Çünkü Paracord Doppler Phase 4 çekti. Buradan da bir tane God Knife Emerald çekti. Ama buradan çok güzel bir tane Kelebek Doppler Phase 3 çektim. Şu anda en önde biz varız. Son kasadan da kimse bizi geçemiyor. Ve bu kasa savaşında kazanıyoruz. Gayet güzel. AWP tacı verdi 2200 dolar. Envanterimize koyalım hadi onu da. O zaman AK'yi falan da satalım biraz da aslan kasasından şöyle bir normal açalım ya. Kendi kasamı gerçekten çok beğeniyorum. O yüzden geleceğim kendi kasamdan bir şöyle normalde de açacağım. Şöyle bir 5 adet açarak başlamak istiyorum. Slow modu açıyorum ve böyle açarak başlıyorum. Bakalım bugün buradan güzel bir item alabilecek miyiz? İlk açım boş. Satıyorum. Bir kere daha deniyorum. Bu arada point dizelinin fiyatı da çok artmış. 20 dolar gayet güzel. Ve buradan Royal itemimizi alıyoruz. Haydi bakalım hangi knife vereceksin bugün bize? Haydi güzel bir şey ver. God Knife Marble Fade verdi. 250 dolar envanterime koyuyorum. Sonuç olarak bu kasanın fiyatı 10 dolar arkadaşlar. 10 dolara buradan 250 dolar knife almak gayet epic, gayet worth bir olay. Ve bir tane daha geldi Royal item. Haydi şuradan bir tane Huntsman Marble Fade ver. Huntsman Marble Fade verirsen çok güzel olur. Bir tane daha God Knife Marble Fade verdi. Olur olur. Envanterime koyarım. Bir kere daha deniyorum. Haydi be aslan kasası.
Şuradan bizi mutlu edecek bir knife ver. Vermedim, boş geçtin. Yani şu anda normalde kasayı bırakıp gitmemiz lazım ama ben daha fazla zorlamak istiyorum. Kendi kasamdan daha güzel itemları almak istiyorum. Bir tane daha Royal item geldi. Çok güzel. Bakalım buradan ne alacağız? Haydi buradan da güzel bir şey gelsin. Navaja Doppler Phase 1 geldi. 236 dolar. Bunu da envanterime koyuyorum. Bir kere daha deniyorum. Haydi buradan güzel bir şey ver. Haydi buradan güzel bir şey ver. Burayı boş geçtik. Yani şu an çok zorlamamam lazım ama ben biraz daha zorlamak istedim. Geliyoruz artık son açımımız. Ya buradan da güzel bir şey gelmezse son bir ikili açabiliyoruz. Çok güzel. Buradan bir tane daha Royal item geldi. Haydi buradan güzel bir şey ver. Haydi buradan ver. Huntsman Marble Fade'i verdi. Çok güzel be. Kendi kasamı zorladım zorladım. Huntsman Marble Fade'imi buradan aldım. O zaman son bir ikili açabiliyoruz. Bunu da açalım. Bakalım buradan güzel bir şey alabilecek miyiz? Haydi buradan da bir tane Point Desire geldi. 25 dolar satıyorum. Geliyorum. Bir kere daha ikili deniyorum. Haydi bu ikiliden güzel bir şey ver bari. Haydi buradan ver. Vermedi. Yapacak bir şeyimiz yok. Zaten max ticket'ları aldık. Daha fazla zorlamamam gerekiyordu. Son olarak envanterime baktığımda totalde 8300 dolar katladığım harika bir video oldu. O zaman daha fazla uzatmayalım. Şimdi bir önceki videomuzun çekilişiyle devam edelim. Şimdi bir önceki videomuzun çekilişini açıklamak için siteye girdim arkadaşlar. Kazanan arkadaşımızı seçiyorum ve Master XS oluyor. İlk kasadan Karambit Safir gelmesi mükemmel abi demiş. Bugün de kendi kasamla yani aslan kasasıyla çok güzel katlamalar yaptık. Sizler de çekilişlere katılmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.